Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Bitmax borsasını ve onun token'ı olan B T M X, yani diğer bir deyişle B T M X token'ı sizlere tanıtacağız. Bu arada Mundicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ nasılsın?
İyiyim Oytun. Bugün senin de söylediğin gibi Bitmax borsasını inceleyeceğiz. Bitmax iki bin on sekiz yılından beri hizmet veren Singapur menşeli bir borsa. Önce detayına girmeden borsada neler var diye şöyle bir bakacak olursak, bildiğimiz gibi spot trade işlemleri var, margin, future işlemleri var. Bunun yanında copy trading hizmeti var. Onun harici direkt kredi kartıyla alma hizmetleri var. Bunun dışında staking ve benzeri yatırımla alakalı çeşitli pasif gelir kazanma sistemleri mevcut. Ve tabii ki senin demin söylediğin gibi kendi token'ı olan B T M X token'ına detaylı olarak bahsedeceğiz videoda.
Evet, şimdi aslında şöyle özetlersek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Bitmax borsasının içerisinde diğer borsalarda olan parça parça özelliklerin hemen hemen hepsini tek bir çatı altında toplamışlar.
Hı hı.
Bununla da tabii haklı olarak övünüyorlar. Biraz böyle borsanın genel hatlarından bahsedelim. Zaten birazdan detaylarına Altuğ'un söylediği gibi gireceğiz. Bitmax borsası teknik altyapı olarak Wall Street orijinli bir yapı kullandıklarını ve bu sayede borsanın motorunun oldukça hızlı olduğunu söylüyor.
Hı hı. Genel olarak bu trade işlemlerinde, özellikle margin işlemlerde o hız olayı oldukça önemli. O anlık tepkiler falan, orada gecikmeler yaşayan borsalar kullanıcıya ciddi zarar ettiriyor. O yüzden bunu güçlü yönü olarak ortaya çıkartmışlar. Şöyle bir kendine özel bu staking pasif gelir kısmından bir devam edeyim ben o zaman.
Tamam.
Bu borsada şöyle sistemler var. Örneğin en basitinden tabii ki bir staking hizmeti var. Artık her borsada var zaten. Pek çok para için oldukça güzel faiz oranlarıyla stake yapabiliyorsunuz. Bu Bitmax'ta da mevcut. Bunun yanında artık yeni açtıkları yield farming, malum DeFi modasıyla beraber yield farming ile Curve, Hard gibi paralara DeFi sistemlerine likidite sağlayarak gene gelir elde edebileceğiniz bir sistemleri var. Bununla beraber BitMEX'in kendi B T M X Investment dediği kendi parasını tutanlara özel bir yatırım sistemi de mevcut. Bunu birazdan token anlatırken de buraya değineceğim ama tabii ki bu önemli bir özellik, ne olduğunu söyleyeyim. Eğer siz bu parayı tuttuğunuz sürece yıllık Değişen oranlarda ama şu an yüzde yirmi iki gibi bir oranda U S D T kazanıyorsunuz. Yani burada bir B T M X'inizi kitleyerek havuzdan stake ödülü gibi para kazanıyorsunuz.
Hı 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 hı. Hazır sen e, girdin B T M X'e. Biraz B T M X'in genel yapısından bahsedelim.
Hı hı.
Şimdi tabii kripto paralarda, kripto para dünyasında borsaların tokenları son dönemde oldukça popüler oldu. Biz bunu O K X'ten biliyoruz, Binance borsasından biliyoruz, diğer önemli dünyadaki global borsalardan biliyoruz ve e, açıkçası ben bunu çeşitli defalarda dile getirdim.
Hı hı.
Bunu tabii ki B T M X özelinde kesinlikle söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama borsa tokenları e, portföyde güzel bir alternatif olabiliyor. E, çünkü piyasaya para girişi arttıkça borsa tokenlarına olan rağbet de artıyor. Birazdan bahsedeceğiz. Çünkü borsalar bu tokenlara farklı farklı işlevler kazandırıyorlar borsanın içerisinde.
Hı hı.
E, B T M X'in on milyar arzı var. Baktığımız zaman on milyarlık bir arzla e, piyasaya sunulmuş Bitmax'ın kendi kriptosu.
Evet, fakat bununla beraber tabii ki düzenli olarak coin burn yaparak bu B T M X'in fiyatını da yükseltmek için çalışıyorlar. Sen demin güzel anlattın borsa paralarını. Tabii borsa paraları ile ilgili sadece piyasaya para girdiğinde değil, tam aksine piyasadan para çıkarken de borsa paralarına bir talep oluyor.
Doğru.
Kötü piyasada da.
Doğru, doğru.
Zaten biz bunu en, en iyi şeyde gördük. İşte geçen ayı sezonunda B N B uçtu, işte O K X'in parası, Huobi'nin parası, bunlar hepsi yükseldi. Diğer paraları eziyet çekerken. Çünkü insanlar sonuçta alıp satarken bu paralara bir, şey, bir noktada ihtiyaç duyuyorlar. Burada B T M X'in en önemli kullanım alanına gelelim o zaman. Tabii ki bir borsa parası olarak onlar da şu an en moda şey olan I E O sistemini kendi borsalarına uyarlamışlar. Burada şöyle bir farklı öne çıkıyor bu B T M X. iki bin yirmi yılının en fazla kazandıran I E O'larını gerçekleştiren borsa yüzdesel olarak. Yani Binance'den vesaireden çok daha fazla kazandırdı B T M X'in bu I E O'ları. B T M X'te tabi bu I E O olarak geçmiyor da auction, yani açık arttırma olarak öyle bir isimlendirmişler. Ki şöyle baktığımızda işte ilk çıkan stake yirmi iki x yapmış, O R N gene on sekiz x yapmış. Yani özellikle bu defi furyasını iyi değerlendirdiler. Bu defi paraların ön satışından piyasada kendilerine güzel bir yer elde ettiler. Hala daha da işte bu defi paralarından iyi, kendilerine göre iyi gördüklerini kendi I E O'larından, auction'larından çıkartmaya çalışıyorlar ki güzel bir talep oluyor bu noktada B T M X'e. Burada insanlar, yatırımcılar hem B T M X hem de U S D T ile paraya erken yatırım yapıyorlar. Diğer borsalarda atıyorum Binance'de bir tek B N B tutuyorsunuz. Burada fark şu: hem B T M X hem U S D T tutuyorsunuz. Auction bittikten sonra Diyelim size kazan geliyor. B T M X'ler direkt yakılıyor. Yani sadece U S D T'ler gidiyor işte o borsaya, ekip artık nereye gidiyorsa. Fakat bu aradaki B T M X'ler yakılıyor. Ve şimdiye kadar da sırf bu I E O'lardan kırk milyon kadar B T M X yaktılar. Bu noktada işte erken dönem yatırımcısı olayım ben, ucuzdan olayım, katlayacak yan bulayım diyenlerin bu BitMax'ın auctionlarını takip etmesini öneriyorum.
Tabii e, devam edeceğiz ama araya şunu da söyleyelim. Arada tabii e, Bitmax borsası ile alakalı görseller sizin önünüze geliyor ama borsayı aynı zamanda siz de incelemek, kayıt olmak, detaylı bir şekilde özelliklerine bakmak ve bonuslardan yararlanmak istiyorsanız videonun hemen aşağısında biz linki bıraktık. O link üzerinden gidip siz de borsayı inceleyebilirsiniz. Tabii Altuğ çok güzel bir yerden girdi. I E O son dönemlerin hakikaten en popüler e, yapılanmalarından bir tanesi. E, son dönemlerde biraz şikayet de var diğer borsalarda, özellikle Binance'da karlılık I E O'larda çok düştü. Çünkü o eski e, tadı açıkçası Binance'da çok fazla yok. Nerede o on x, on beş x yapan paralar? E, belki buradan e, bir bakıp siz de e, alternatiflere bakmak istersiniz.
Evet, burada o zaman şeyden devam edeyim. Bu B T M X'in tek kullanım alanı tabii ki I E O'lar değil. Daha böyle borsaya farklı farklı kampanyalar getirmişler. Bunlardan bir tanesi B T M X Investment Multiple Card. Yani işte ne oluyor? B T M X'ten ben demin şey, şey söyleyeyim. B T M X Investment diye sırf kitleyip faiz aldığınız B T M X'inize bir sistem var. Buradaki karlılığınızı katlıyorsunuz. Atıyorum yirmi dolar mı kar edeceksiniz? Eğer siz buraya pa-, biraz daha para verip bu kartı alırsanız yirmi dolar değil de kırk dolar kar ediyorsunuz gibi. Bununla beraber mesela bu airdrop borsalar malum pek çok airdrop yapıyor. Binance'de her borsada var yani. Bir yerlerden paralar geliyor, airdroplar yapılıyor. BitMEX'in airdrop multiple kart, yani ne diye Türkçe çevirmişler? Airdrop çoklu kartı diye çevirmişler. Siz gidip bin iki yüz B T M X vererek bu kartı alıyorsunuz. Size bundan sonraki beş airdrop'ta katılma hakkı ve bu airdroplardan da normalde alacağınız ödülün üç katını alma hakkı veriyor. Yani siz şimdi atıyorum on dolarlık airdrop alacaksınız, işte otuz dolarlık alıyorsunuz veya işte yirmi dolarlık airdrop hak kazanırsanız altmış dolarlık alacaksınız gibi. Böyle böyle bu B T M X'e borsa içinde hani diğer borsalardan biraz daha farklı yerlere çıkacak kullanım alanı yaratmışlar. Meraklıları Oytun demin söyledi zaten, bu videonun açıklamasında linkler var. Türkçe desteği de koymuşlar. Tam yüzde yüz olmasa da bayağı bir kısmı Türkçe sitenin. Girip bakabilirsiniz.
Evet, bu kart olayı tabii farklı bir sistem. Diğer borsalarda çok gördüğümüz bir sistem değil. Biraz enteresan olmuş.
Hı hı.
Farklı bir sistemleri var.
Bitmax'ın bir de BitTreasure diye bir gelir elde etme sistemi var. Burada işte anlaşmalı olan paralarla paralar promosyon yapıyorlar. Burada işte abone olup Aldığınızda çok yüksek faiz veriyorlar size. Mesela işte geçmişte Geek diye bir para yapmışlar. otuz günlük yüzde kırk sekiz, yıllık yüzde kırk sekizden vermişler gibi. Bunlar böyle çok sınırlı kampanyalar, yani promosyon kampanyaları. Fakat oldukça yüksek faiz veren kısa süreli kampanyalar. Meraklısı burayı da takip edebilir.
Evet, bugün sizlere sponsorlu olarak Bitmax borsasını anlatmaya çalıştık ve tabii ki de beraberinde B T M X token'ı da sizlere tanıttık. Videonun aşağısında linkleri bıraktık. Siz de girip detaylı bir şekilde inceleyip kendiniz karar verebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza da sohbete bekliyoruz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.